Dünya bir tersine döner de. Şöyle bir araba. Allah'ım neler oluyor? Allah'ım neler oluyor? <laughs> Hop, selamünaleyküm arkadaşlar, herkese merhabalar. Yepyeni bir PUBG Mobile kutu açılımı videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bugün gelen arabayı deniyoruz. Ama siz muhtemelen bu videoyu ayın 14'ünde izliyor olacaksınız. Çünkü ancak yetiştirebiliyorum çalıştığım için. Araba çok güzel arkadaşlar. Acayip beğendim. Ben yıllardır Tesla bekliyordum ama sonunda beklenen araç geldi baba. Lotus. İzlemiştik. Ben bir günün ilkini de denedim. Günün ilki videoları çekiyorum biliyorsunuz. Günün ilkini denedik 30 UC'den. Bunun tanıtımını tekrar izleyebilir miyiz? İzleyebiliriz. Hemen kısaca şöyle hızlıca bir tanıtım izleyelim. Merak ettim sadece. İzlemedim çünkü. Baba arabalar efsane bu arada. Tanıtımları çok iyi yapıyorlar be. Oy. Arkadaşlar arabalar efsane, efsane, efsane. Efsane abi, efsane ötesi. Hızlıca şöyle bir kutunun içeriğini incelemek istiyorum. Nereden bakacağım bilmiyorum. Ha, buradan bakıyoruz, tamam. Şurada bir tane Lotus Emira koyu yeşil abi, baksana. Dur, HDR alacağım ya ben burayı. Bak şimdi. Abi bir şey fark etmedi lan. Şaka bir yana ama araba çok güzel abi. Efsane bir araba. Ben bayıldım abi. Her ikisine de bayıldım. Bu da çok güzel baba. Efsane bir şey. Elektrikli olduğunu söylüyorlar. Daha hiçbir şeyden haberim yok. Çıkarabilir miyiz onu da bilmiyorum. Deneyeceğiz işte bakalım. Heh, bunlar abi ne diyorsun? Bu da güzel ya. Mavi de güzel ama yani mavi ile bu aynı zaten. Bununla bunu eşliyorsun. Bu çıkarsa bunu eşlediğinde mavi kalıyor. Koyu yeşil gidiyor. Bununla da bunu eşliyorsun. Zaten benziyor ya birbirine. Sarı arabayla altın şimşekmiş adı. Mor ışını eşliyorsun. Spoiler'ı var arabanın. Vay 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 vay. Vay vay vay. Bir de örümcek var şöyle. He, spoiler'ı şeye takabiliyorsun. Şunlara takabiliyorsun. Bu 4 kişilik araba galiba. Toros, yani Dacia, bildiğiniz Dacia. Şu örümceği de Cupra takıyorsun ya, bir nevi eklenti gibi. Oğlum bu ne lan? Balkabağı var ya, ben buradayım diyor resmen. Bir kıyafetimiz var. Kentsel moda seti. Şöyle bunun bir saçı var. M16 çok güzel. Buna keşke abi, bunları niye şey getirmiyorlar? Yükseltilebilir neden yapmıyorlar bunu? Ha, paraşütü burada 70'e geldiğinde 7 tane onunla açtığında bunu alabiliyorsun paraşütü. Arkadaşlar araba bu şekildeydi. Daha da lafı uzatmayalım. Arabayı bismillah deyip açalım baba. Anana uğradım.
Ödüm koptu. Ama seti vermesi güzel bir işi gördü. <laughs> Bizim iademiz vardı sanki ya. 600 UC 600 UC'dir ya, ver. Psikolojik olarak etkilendim UC 4000'in altına düşünce arkadaşlar. Abi inşallah çıkar ya. Ne oldu? Baga mı girdi? Bu ne oğlum?
Oğlum bu ne lan amına?
Ama iyi yani 10 10 10 10 10'u parçaladı, güzel bence. Fena değil. Bu böyle mi açılıyor arkadaşlar? Ha, şu bildiğin karşıdaki ekranlardan ilerliyor. He. He.
Dolandırıldım la.
Dolandırıldık la. Arkadaşlar ne oldu? Oğlum bir şey mi çıktı bana, ben anlamadım şimdi. Oh diye yuttu lan paramı. Oğlum arkadaşlar. <laughs> Abi orada ne oldu ya? Şş. Galiba. Oğlum şimdi düzeldi mi? Ne oldu? Yo, eski halinde. Az önce bir de garip bir ses geldi. Lok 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 diye yuttu, bir şeyler yaptı ama. Araba vereceksin mi lütfen? Araba alabilir miyim bir tane? Alamam. Hadi bak 3 tane kaldı bak. Ver şu arabayı. Neyse. Şunu bir çevirelim. Şunu bir alalım. Şunu da bir alamıyoruz. Şunu da bir alalım. Paraşütümüz oldu. Abi bak güzel PUBG Mobile. Arabalardan birini ver. Sarıyı verirsen çok daha güzel olur. Verir misin lütfen? Bak lütfen yalvarıyorum. Abi Allah rızası için. Hissettim abi. Hissettim. Geliyor. Geliyor arkadaşlar. Bak nasıl geliyor. Şaka yaptı. Verecek. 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 Al. Başını verdi. İçimize kurt düştü. Hemen seri bir şekilde bir 1500 UC daha yükledik. Ortadakini geçsiz açalım. Baştakini ve sondakini de geçli açalım. <laughs> Lan oğlum 750 birikmeyecek.
Verirsin lan. Güveniyorum lan. Verecek lan. Hazır olun, bak nasıl geliyor. Bak geliyor. Allah. Bismillah. Aha. Hadi lan. <laughs> Ya verecek ya da alacağız. Abi yok. Yok abi yok. Bu araba aldırıyor kendini ama. Haydi hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar araba çok güzel. Şimdi seri bir şekilde benim hesaba geçiyoruz. Ve oradan da inşallah böyle bir facia yaşamayız. Amin. Allah rızası için beni yorma. Beni bir bırak. Abi unutmayalım bak 720'de alıyoruz. İnşallah bir şeyler olur yani, böyle bir dünya bir tersine döner de. Şöyle bir araba. Allah'ım neler oluyor? Allah'ım neler oluyor? <laughs> Allah! <laughs> Abi! Arkadaşlar abi çok güzel. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ya bunu istemiyordum. Bu var. Bu.
Bizim böyle bir talimat vermedik.
Abi hissediyorum. Ben inanıyorum baba. Verecek. Doğrusu da verecek. Ben inanıyorum. <laughs> Lan beni hayal kırıklığına uğratma be. Hadi be PUBG Mobile. Yaparsın lan sen. Aslansın lan sen. Etti Bursa'mızda bırakacak. Hadi ver şunu. Silah verdi lan. Hadi lan. Bak taktik bu arkadaşlar. Üçüncü gösterdiği gibi tak diyor geçti diyorsun. Hiçbir şey vermiyor. Böyle yapmayın. Bak bu öğrenmeniz için de. Yapmanız gereken şu. Hissettiğiniz an. Hissettim, bastım, yine bir şey vermiyor. Hislerinize de güvenmeyeceksiniz. O yüzden animasyonu geç deyip böyle tıklayıp alıyorsunuz başını. Sonra evinize gidiyorsunuz. Şşş. Ver lan. Aha ana.
Sizin için açmış bulundum. Hissediyorum bak. Bak geliyor bak. Bak geliyor, hissediyorum. Hissediyorum. Hislerime güveniyorum. Hislerime güveniyorum. Son onlu. Vereceksin. Yani bu arabayı aldıktan sonra bu arabanın içinde uyumam lazım. Bir dakika, hemen müdahale ediyorum. Siz de deriniz.
Size deriniz.
Çok deriniz arkadaşlar. Bak. Bak seyret nasıl geliyor. Öyle derindeyiz ki boğuluyoruz. Çok derindeyiz. Tamam, hemen seri bir şekilde devam edelim arkadaşlar açmayı buradan. Arabamızı alıp köşemize çekiliyoruz. Bak şimdi. Abi ver. Bak ver artık. Bak şu arabayı ver. Anan için açacağım, ver. Bir Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Başlayalım baba. Bir kendimize gelelim. Oğlum geçide kalmış ya. Hay enerjimi edeyim. Hadi baba. Moral bozmak yok. Motivasyon bozmak yok. Verecek lan. Verecek. Az yapıyor. 7 parça. Tek tek bakacağım lan öyle. 7 bir parça. İyi. Bu kötü oldu. Bir parça. Kötü. Kötü. Daha kötü. Kötünün kötüsü. Kötünün iyisi. İyinin kötüsü. Kötü. Almış olduk arkadaşlar. Yani ben bir şey demiyorum. <laughs> Biraz zordu. Ama benim için zor tabii. Millet için kolay bunlar. Bana zor. Hayırlı uğurlu girsin arkadaşlar. Hemen şunu da bir şeyde deneyelim. Şu eğlence parkı mıdır? Oğlum buradaki şunu buraya al. Heh.
Aa. <laughs> Niye yan koltuğa geçtin gerizekalı? Oy diye çalışıyor var ya. Araba güzel. Arkadaşlar araba zehir zehir. Araba cayır cayır yanıyor. Şöyle bir drift atalım. Oh my god. Şöyle bir drift buradan. Stop lambası yapmışlar lan. Bir dakika. Üzülürüm. Yok. Bak bunda yok. Stop lambası yapmışlar. Oo, güzel be. Çok güzelsin be. Şimdi benim en çok merak et. Susar mısın? Ha vallahi sustu lan. Benim en çok merak ettiğim bu. Hazır mısınız arkadaşlar? Oo! Uçak uçak. Bunun içi daha güzel lan sanki. Tesla'ya kafa tutması değil. Bu Tesla'yı ezdi. Oy, bu stop lambasına bak abi, bu gerçek. Stop lambası ne? Kornası da değişik lan. Arkadaşlar araba hareket halinde diyelim, tamam mı? Yavaşlamaya başladığınız gibi stop lambası yanıyor. Abi çok güzel yapmışlar. Efsane yapmışlar. Arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Bay bay.